Kötü niyet. Sual: Kötü niyet için günah vardır demek doğru mudur? Cevap: Niyet kalple olur. Suizan, haset etmek gibi kalple işlenen günahlar hariç, sadece kötülük yapmaya niyet etmekle günah yazılmaz. Kötü niyetin günah olan ve olmayan çeşitlerine birkaç örnek verelim. Hırsızlık etmeye, içki içmeye, yalan söylemeye, kumar oynamaya, zina etmeye niyet etse, yani karar verse fakat yapmasa günah olmaz. Eğer günah diye vazgeçmişse sevaba da kavuşur. Bir müddet sonra dinden çıkmayı niyet eden, o anda dinden çıkıp kafir olur. Bir ateistle evlenmeye niyet eden, evlenmese bile niyet ettiği andan itibaren mürtet olur. Günah olan işleri kolay yapabilmek için kuvvetli gıdalar yemek günah olur. Kesin delil olmadan birinin günah işlediğini kabul etmek, yani suizan etmek günah olur.